Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Röportaj trollerine hoş geldiniz. Bugün insanlara sevgilin file çorap giyebilir mi diye soracağım. Biraz zıvanadan çıkartabilen bir soru. Bakalım tepkileri ne olacak? O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce like'ları biraz arttıralım. Çünkü her aldığım like benim için mutluluk oluyor. O zaman kanala abone olmayı da unutmayalım. Geçelim videoya. Abi nasılsın?
İyiyim.
İçeceksin şarabı. <laughs> Abi.
Evet.
Kız arkadaşına file çorap giydirir misin?
Evet. Ben çıplak gezdiriyorum.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Daha fantazi böyle şeyim oluyor. Artıyorum.
Yükseliyor musun?
Evet.
Ama başkaları görecek abi.
Ne?
Başkaları görecek.
Görsün.
Mutlu mu olursun?
Yok.
Güvenir misin? Oh, özgüvenli misin?
Abi benimle olan niye başkası görsün?
Ama yok, file çorap giyecek ya, dışarı çıkacak. Ben çıkabileceğim diyecek.
Sen neyi arıyorsun ben onu anlamadım.
Özgürüm. Özgürüm diyor.
Tamam özgürdür.
Kabul ediyor musun?
Benim yanımda özgürlük yok.
Neden?
Biz zaten özgürüz.
Sen çıplak mı gezersin dışarıda?
Evet.
Çırılçıplak mı?
Çırılçıplak.
Anadan yürüyen.
Üryan.
Anadan yürüyen mi, aradan yürüyen mi abi?
Yürüyen. <laughs> Anadan yürüyen.
Anadan yürüyen mi?
Yürüyen.
Kız arkadaşı dedi ki böyle dolaşamazsın çıplak dedi. İnadına dolaşır mısın?
Beraber dolaşıyoruz zaten.
Dışarıda.
Evet.
Abi nasıl bir yenge nasılmış?
Yani yenge değil günübirlik yaşıyoruz biz.
Günübirlik.
Evet.
Yengen yok mu abi?
Yok.
Yengen yer misin?
Nasıl?
Yengen.
Yedim.
<laughs> İyi değil mi?
<laughs> Yedim de geldi.
Yedim de geldi bu. Erkek arkadaşın file çorap giymene karışabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Ne yaparsın?
Bozulurum giydiğine.
Boş olur musun abi?
Yok olmam, boş olmam da bozulurum yani niye giydiğine.
Giyiyorum ben diyor. Bundan sonra böyle bey diyor.
Olmaz derim ben.
Sen ne yaparsın karşılık olarak?
İşte diyorum ya olmaz derim da.
Yok, sen kıyafet olarak ne yaparsın?
<laughs> Kıyafet olarak mı? Yırtar atarım da.
Sen de mesela transparan giyeceksin abi gömlek.
Hayır öyle olmaz. Olmaz olmaz.
Transparan gömlek giyeceksin.
Olmaz abi.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>
Evli misin?
Yaşandı ve bitti.
Yaşandı bitti, saygısızca mı abi?
Maalesef.
Bir gün sevgilin oldu. File çorap giyebilir mi?
Tabii ki canım, niye giymesin? Ben demokratik bir adamım ya.
Evliyken eşin file çorap giydi mi abi?
Kısmen bazen arada sırada.
Etek giyse karışır mısın?
Yok canım, niye karışayım?
Şort giyecek.
Kendine güvensin yeter.
Oh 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 diyor böyle.
Yok, bokunu çıkarma. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Erkek arkadaşınız file çorap giymenize karışabilir mi?
Karışamaz.
Ne yaparsınız mesela? Karıştı mesela. Hmm dedi.
Bilmiyorum, gülerim ama hiç ya öyle bir insanla da çıkmam herhalde.
Giyersiniz. Onu dinlemez misiniz?
Giyerim, hayır, giyerim evet.
Katiyen. Peki o da transparan gömlek giyeceğim ben dedi.
Yok, o giyemez.
Ama ne demek?
<chuckles> Ama transparan gömlek daha şey, yani file çorap giyiliyor, hani kadınlar kilotlu çorap giyiyorlar, kullanıyorlar ama hani transparan gömlek yok.
Ama özgürlük nerede kaldı? Ney? Tamam. O da transparan şort giyiyor o zaman. Bacaktan gidelim.
<chuckles> Ya normal şort giyebilir tabii ama bilmiyorum.
Aha. Çok kısa böyle. Etek giyebilir mi?
Erkek mi?
Evet.
Etek.
Evet.
Giyemez tabii ki de.
Neden ama?
Normal bir erkek belki giyebilir, o benim hani hayır beni ilgilendirmez ama hani ben hayatımda olan bir insan giyemez.
Normal bir erkek. Sevgiliniz var mı?
Yok.
Peki bir gün oldu diyelim inşallah ki. <laughs> Oldu. O dedi ki atıyorum birinci yılınız oldu. Birinci yılınızı kutlarken transparan şort giydi. Bundan sonra ben böyleyim hayatım dedi. Erkeğin böyle dedi.
Sıkıntı olur.
Kapının önüne koyar mısın?
İşte sıkıntı olur. Anlaşamayız.
Gözlerin tehlikeye saçıyor zaten şu an.
<chuckles>
Hissediyorum bunu. Bu neyin kafası abi?
Bunun kafası iyi oluyor.
Nasıl oluyor? Kaçıncıdan sonra böyle olabiliyoruz?
Ve 14'ten sonra böyle oluyor.
14.
Evet.
Sabah 6'dan içmeye başladın.
Yok 4,5. 4,5. Evet.
Ama şimdi gençlere tavsiye etmiyoruz değil mi?
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ediyorsun. Ama bunu bırakman lazım abi.
Kesinlikle devam edin.
Ama bak bunu bırakırsan yenge kıyafetle dolaşabilir. Ama bunu İçince çıplak oluyor abi.
Nasıl yani?
Öyle diyorsun sen.
Ben istiyorum.
Ha, mutlusun.
Ya kesinlikle.
Kafan normal olsa da diyorsun ki cıplak olacak.
Bu cıplak göreceksin.
Cıplak. Mutlu olacaksın.
Kesinlikle.
En son sevgilinin adı neydi abi?
He?
En son sevgilinin adı.
Vallahi 6,5 saat falan oldu işte.
Görüştüğüne.
Şu parkta düşürdüm. Bana adını Hülya dedi. Bilmiyorum Hülya mıydı?
Hülya mıdır, Hülya mıdır?
Hülya, Hülya.
Anadan yürüyen miydi o da?
Anadan üryandı.
O da içiyor muydu abi?
<laughs> İçiyordu. Zaten pizci düşmüş oraya garibim.
Şerefe dedin.
O da şerefine dedi.
Sonra kayalıklar.
Sonrası yok, kayalık değil be. Gece kondu.
Gece kondu.
Aynen.
Götürdün mü oraya?
Fikire
Bu mutluluğu neye borçluyuz?
buna yürüyene.
Yürüyene. Abim, eşin file çorap giyse ne yaparsın?
Şöyle yani topluma aykırıysak tabii şey yaparım, kızarım.
Kabul eder misin? Kızar mısın?
Tabii kızarım.
Kızar mısın, kabul eder misin?
Kızarım.
Mini etek giyse?
Ona da kızarım.
Neden?
Topluma uyacak.
Tepkin ne olur mesela?
Tepkin giyme diyeceğim.
Sana transparan şort giyer misin dese ne yaparsın?
Ben de giymem. <laughs> Topluma uymam gerekir. Çünkü bizim örf ve adetime Türk'ün örf ve adetine uymaz yani.
Olmaz diyorsun.
Olmaz yani.
Bizi bozar.
Bozar. Ayıptır.
Kaç yıllık evlisin abi?
Ben 30 yıllık evliyim.
30 yıllık evli böyle bir şey olmadıysa bundan sonra olmaz.
Yok olmaz. Olmaz olmaz.
Eşini kendin seçtin.
Evet.
Kız arkadaşın file çorap giyebilir mi?
Giyer.
O sana karışsa peki giyimine ne dersin?
Nasıl yani?
Giyimine karışıyor. Şort giyemezsin diyor mesela.
Hı hı. Ben çok takmam yani.
File çorap giyiyor diyor ki bak diyor nasıl olmuş diyor. <laughs> Sana inadına böyle giyiyor.
Ha yok, öyle bir arkadaşım olamaz zaten benim.
Peki sen de saçlarını kırmızıya boyatmak istedin. O da boyatamazsın dedi.
Abi şimdi biz Erzurumluyuz yani çok mümkün görünmüyor. Mahalleye girişte vururlar yani adamı.
Şimdi bir kız arkadaşın geldi ben file çorap giyiyorum dedi, kabul ediyorsun.
Ettim hadi.
<laughs> Ettin tamam.
Tamam ettim.
Eyvallah.
Dışarıda mı?
Evet.
Yani ben izin vermem.
Peki abi diyelim ki giydi. Ben diyor çıkacağım böyle diyor. Ne yaparsın mesela? Kızar mısın?
İlla ki sinirlenirsin yani. O da benden bir şey istese ben de onun dediğini yaparım.
Mesela sakalını kes dese keser misin?
Keserim.
Mini etek giyebilir mi?
Yok abi, öyle şey olur mu bizde ya?
Mini etek giyeceğim ben diyor abi illa.
Yok abi, biz evliyim ben.
Var mı abi sevgilin? Evlisin. Kaç yıllık?
Yani 6 yıllık.
6 yılda öyle bir şey olmadı.
Öyle bir şey.
Allah korusun diyorsun.
Tabii öyle.
Diyor ki sana saçlarını lütfen kırmızıya boyar mısın diyor. Ne yaparsın?
Yok abi yani. Böyle bir şeyle denk gelmedik bugüne kadar da hani inşallah da gelmeyiz hani.
Uzak dursun diyorsun.
Çılgın bir, evet, uzak dursun aynen.
Böyle çıldırmayalım diyorsun.
Evet.
Ben sevmiyorum açıkçası.
Sevmiyorsun.
Aynen.
Giyemez mi?
O seviyorsa giyebilir.
Sen giyer misin mesela o istemiyorum derse?
Giyerim, niye giymeyeyim?
Ben kız olsaydım ben giymezdim yani.
Ama ona sormadan sen giyer mi diyorsun?
Çünkü bu benim kararım sonuçta, onun kararı değil.
Aynen.
O da mesela transparan gömlek giymek istiyor mesela. Sen ne yaparsın?
Giysin istiyorsa herkes istediğini giyebilir bence.
Herkes özgürdür diyorsun.
Tabii ki bu benim bedenim, benim kıyafetim sonuçta.
Saçlarına mesela kırmızı yapacak. Kabul eder misin?
Ben boyarım istiyorsa.
Vay abi mükemmel. Siz bulmuşsunuz abi birbirinizi. Çok seviyorum sizi.
Yalnızken olabilir.
Yalnızken.
Evet.
Dışarıda giyse ne yaparsın?
Giyer yani, sıkıntı yok benim için.
Ama diyor ki oh diyor nasıl giydim ama diyor sana.
Sıkıntı yok. <laughs>
Sen de saçlarını kırmızıya boyayacaksın karşılık olarak. Yapar mısın böyle bir şey?
Boyarım.
Boyarsın.
Hiç fark etmez.
O diyor ki bu ne ya saçlarını sıfıra vur diyor. Ne yaparsın?
Vurmam.
Vurmazsın.
Evet.
Oo, öyle öyle yani.
Yani öyleyse böyle. <laughs> Bir laf vardır, bilir misin sen?
Aynen.
Var mı kız arkadaşın?
Kız arkadaşım yok abi.
Kaç tane var?
Hiç yok. Şu anda aram kesildi, yok abi.
Hiç yok mu? Vardır 3-4 tane. Neden?
Cidden. Neden? Artık uğraşmıyorum ya. Zevk alamıyorum abi.
File çorap zevk alamıyorsun.
Evet.
File çorap giymedikleri için mi giy?
Çok zamanda çok şey oldu. <laughs>
<laughs>
Giyebilir, normal yani.
Herhangi bir tepki olmaz abi.
Yok.
Mini etek giyebilir mi?
Yani boyutuna göre değişir.
Kısa böyle bayağı bir kısa giydi.
Yani bir kıskançlık olabilir. Dizin hemen üstü olabilir de daha kısası belki problem yaratabilir.
Peki kız arkadaşın senin giyimine karışabilir mi?
Karışmaması lazım aslında ama karışabilir de yani.
Mesela sakalın var ya abi, sakalını sıfıra vuracaksın yoksa ayrılırım diyor.
Vururum yani.
Gözün mesela renkli güzel abi gözün. Gözünün kahverengi olacak diyor. Lens tak diyor.
Olmaz. O kadar da değil yani.
Ayrılırım diyor o zaman.
Ayrılsın.
Öyle mi?
Ne yapayım, ameliyatla gözümü mü değiştireyim?
O gözünü kahverengi yapmak istiyor kız arkadaşın.
Yapmam ya. Siyah beyaz yaparım, kahverengi yapmam.
Ya abi bir gün kahverengi yapacaksın ya da hiç evlenmeyeceksin.
Hiç evlenmem, kahverengi de yapmam.
Vallahi mı?
Vallahi.
Gözlerini bu kadar seviyorsun.
Yani iyi benim gözlerim iyi, fena değil yani.
Gözlerimi daha çok seviyorsun kızları mı?
Gözlerimi kızlar bulunabilir yani, her türlü bulunur her yerde.
Ama bu göz.
Bulunmaz.
Giyemez.
Neden?
Yani bu devirde kız milletini file çorap giydirir mi? Hangi erkek delikanlı giydirir?
Giyiyor burada böyle dolaşıyor böyle manken gibi. Manken edasıyla böyle yürüyor.
Gezemez. Gezemez.
Nasıl giyiyorum diyor. Ne yaparsın?
Öyle bir kız arkadaşım cidden olmaz. Hayatıma almam öyle birini. Yani olursa da <laughs>
Var mı şu an kız arkadaşın? <laughs> Şu an kız arkadaşın var mı?
yok, kız arkadaşım yok.
Yok. Bir gün kız arkadaşın oldu inşallah.
Evet.
Üçüncü yılındaysınız.
Evet.
Üçüncü yılından sonra kız ve çorap giymeye başladı bir anda.
Yani o ilişkinin bitme anıdır. Bitiririm yani.
Light erkek misindir?
Yok, light erkek değilim.
Değilsin. Sert bir adamsın.
Yok, sert dediğim orta.
Orta.
Yerine göre değişiyor. <laughs>
Giyebilir abi.
Rahat mısındır?
Çok rahat derim de karışamam o kadar.
O sana karışabilir mi?
Hayır, karışamaz.
Karışamaz. Neden?
Abi erkeğin giydiği şeyler belli ama kızlarınki mesela bizim ülkemize göre o kadar etik değil giyinmesi. Onun için bazı şeylerine karışılabilir.
Peki sana diyor ki transparan gömlek giyeceksin diyor bundan sonra diyor benim için.
Giymem.
Neden?
Yok abi, transparan olmaz, bize yakışmaz.
Mini etek giyebilir mi?
Giymez.
Kısa.
Yok abi, bak Kadıköy'de mesela giyilmez abi. Yam yam dolu.
Bağcılar'da.
Bağcılar'da hiç giyilmez abi. Oradan kaçsın.
Gop'ta.
Ben hiç oraya gitmedim. Oralara gitmem ben asla.
Gop'ta.
Olmaz abi, gopla.
Nerede giyebilir? Kız arkadaşın file çorapla mini eteği nerede giyebilir?
Abi üniversitede giyebilir. Bağcılar'da olursa sıkıntı.
Yamyam mı dolu?
Abi dolu ya. Erkek giremiyor yani kızlar. Onların can güvenliği için.
Sevgilin var mı?
Yok.
Olursa bir gün sana derse ki mini etek giy ne yaparsın?
Bilmem abi, <laughs> saçmalama.
İskoç eteği gibi.
Yok abi.
İskoçlar niye giyiyor abi?
Abi onların kültüründe var öyle bir şey. Geleneksel bizim
Diyelim ki İskoç sevgili yaptın. O zaman senden isterse yapar mısın? Bir günlük giyer misin? Evde ama odada.
odada yani ailesine tanıtmak.
Ailesi tek teksiniz.
Ha, demiyorum abi ama evinde olacaksa yani, yoksa olmaz.
İskoç sevgili. <laughs> Dışarıda olmaz.
Yok abi buralarda.
Bozar mı?
Abi Türkiye erkeğine gitmez.
Kız arkadaşın file çorap giyebilir mi abi?
Giyebilir, kendi tercihi.
Herhangi bir şey olmaz.
Yok.
Kızmazsın.
Yok.
Sen şort giysen bir şey olur mu? Bir şey der mi?
Demez.
Dese ne yaparsın? Kızar mısın ya da yoksa hani ben giyerim mi dersin?
Yani giyerim derim yani müdahale etmesine izin vermem.
Parmak arası terlik giyer misin abi?
Giyerim.
Ne giymezsin?
Bunu giymem dediğim bir şey var mı?
Vallahi yok.
Saçlarını kırmızıya boyar mısın mesela?
Boyamam.
Neden?
Ya ne bileyim erkeğe çok şey geliyor ya.
Hı.
Yani olmaz yani.
Olmaz diyorsun. Erkek adamı bozar mı abi?
O kadar renklere gerek yok bence.
Hı. Kız arkadaşın file çorap giyebilir mi?
Kaç tane olduğuna bağlı.
Kaç tane var?
İki tane.
İki tane var. Bir tanesi en sevdiğin olan. En sevdiğin sevgili. Sana file çorap giyebilir miyim diyor. Ne yaparsın?
Uzunları yak derim yani.
Uzunları yaksın. Etek giyebilir mi?
Etek bütün kızlar giyer.
Sana karışabilir mi kız arkadaşın?
Bence ailede erkek bir numaradır. Ben çocuğum.
Hı.
Bilemem.
Bilemezsin, karışamaz mısın?
Yok, karışamam.
Giydi böyle oh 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 dedi sana. Nasıl giydim dedi.
Ben karışamam ona.
Giyebilir diyorsun.
Yani.
Vay be abi, herkes senin gibi olsa keşke be.
Keşke.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Ben rahatım. File çorap da giyebilir diyen de var. Ama diyen de var. Ne dedikleri ben de anlamadım. Güzel bir soru oldu. Sizce başka nasıl sorular sorayım ya da nasıl troller yapayım? Videonun altına yazabilirsiniz. Ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!